Arkadaşlar merhabalar. Bilgi sarmalı denemelerden güzel bir çemberin analitiği sorum olacak arkadaşlar sizlere. Şimdi arkadaşlar soruyu okuyorum. Soruda merkezi 12'ye 16 olan bir çemberi iki tane doğru D1 ve D2 doğrusu kesiyor. D1 doğrusu A ve C noktalarında, D2 doğrusu ise B ve C noktalarında kesmektedir. Yani şöyle bir çember düşünelim arkadaşlar. Şöyle çember çizelim. Burada arkadaşlar D1 doğrusu dediğimiz şöyle bir doğrumuz. D1 doğrusu. Çemberi nerede kesiyor? A ve C noktalarında kesiyor. Diğer doğrumuz arkadaşlar D2 doğrusu da B ve C'den kesiyor. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Diğer D2 doğrumuz da nereden kesiyor? B ve C noktalarından kesiyor. Şimdi burada arkadaşlar bize merkezi ne demiş? 12'ye 12'ye 16. Şimdi gençler burada şöyle düşünebiliriz. Bu iki doğru dikkat ederseniz burada eğim D1'in eğimi nedir arkadaşlar? Eksi A bölü B'den yani eksi 2, eksi 2 bölü eksi 3'ten 2 bölü 3. Eğim D2 nedir arkadaşlar? Eksi A bölü B'den eksi 3 bölü 2. Bu ikisinin çarpımı gençler dikkat ederseniz ne oldu? Eksi 1 oldu. Eksi 6 bölü 6'dan eksi 1 oldu. Yani demek ki bu iki doğru dik diyebiliriz. Buradan şunu gördük. Demek ki çapı gören çevre açı 90 dereceydi. Demek ki bunlar açı dik olduğu için bu doğrumuz çaptır arkadaşlar. Evet. Demek ki merkezden geçiyor. Merkezimiz 12'ye 16. Bize arkadaşlar bu AB uzunluğunu soruyor. Yani çapı soruyor bize. Çapı nereden bulabiliriz? Buradaki CM uzunluğu arkadaşlar yarıçap R. Bunlar da R, R. Biz buradaki iki nokta arası uzaklık formülünden biz buradaki yarıçapı bulabiliriz. Ama şuradaki C'nin koordinatlarını bulmamız lazım. Bunu nereden bulacağız arkadaşlar? Bu iki doğrunun ortak çözümünden bulacağız. Şimdi bunu alt alta yazalım bu iki doğruyu. Şimdi birinci doğrumuz 2x eksi 3y eksi 5 eşittir 0. Diğeri 3x artı 2y eksi 14 eşittir 0. Şimdi bu şurayı 2 ile burayı 3 ile çarparsak y'leri yok ederiz. Burada 4x, buradan da 9x geldi. 13x bunlar gidiyor. Arkadaşlar burada eksi 10, eksi 42. Öbür tarafa atarsak toplam 52 olacak. X buradan 4 gelecek. Apsisini bulduk. Yani C'nin apsisi arkadaşlar 4. Şimdi ordinatını bulacağız. Denklemlerin bir tanesine yerine 4 yazıyoruz. 2 çarpı 4. Üstteki ne yazdım? Eksi 3y eksi 5 eşittir 0. Buradan 8'den 5 çıktı. 3 eşittir 3y'den. Y buradan 1 geldi. Şimdi y'yi bulduk.
X'i zaten bulmuştuk. 4'e 1. Şimdi buradaki arkadaşlar MC uzunluğunu bulalım. İki nokta arası uzaklık formülünden bunun karesi eşittir. Y2 eksi Y1 16 eksi 1'in karesi artı x2 eksi x1 yani 12 eksi 4'ün karesi. Gayet güzel, orijinal bir soru. Şimdi burada arkadaşlar 15'in karesi artı 8'in karesi MC'nin karesi. Şimdi burada arkadaşlar 8, 15, 17 üçgeninden buradaki yarıçapımız yani MC uzunluğumuz ne çıkıyor arkadaşlar? 17 çıkıyor. Evet, R buradan arkadaşlar 17 ise bizden ne isteniyor gençler? Burada AB çapı isteniyor. O zaman bu da 17 olacak. R 17 olduğu için bu da 17. Evet, AB uzunluğumuz arkadaşlar 17, 17 daha 34 olacak arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak gençler. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.